Tarihin en eski yol yapım malzemelerinden birisi olan asfalt, dünyada en yaygın kullanılan kaplama malzemesi. Bu alanda faaliyet gösteren ve asfaltta yüksek verim kaliteli üretim mottosuyla ilerleyen İSFALT, asfalt üretim çalışmalarıyla seçkin bir kuruluş olarak öne çıkıyor. İleri teknolojiyle donatılmış tesisleri ve Türkiye'nin en büyük asfalt üretim tesisiyle Türkiye'nin asfalt ihtiyacının büyük bir bölümünü karşılayan İsfalt'ın çalışmalarını Genel Müdür Burak Bey'den dinleyeceğiz. Öncelikle Burak Bey hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz Nur Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz, iyi. Sizler?
Bizlerdeyiz, çok sağ olun. Sizler öncelikle İsfalt'ta üstlendiğiniz görevinizi ve bu görevinizin sorumluluk alanlarını sormak istiyorum.
İsfalt'ın Mart ayından beri genel müdürüyüm. Sorumluluk alanımız bayağı geniş ve zor bir işin başındayız. Büyükşehir Belediye'mizin en büyük iştiraklerinden birindeyiz. Hiç bitmeyen bir hizmetin devamını sağlamakla yükümlüyüz. Sizler de çok iyi biliyorsunuz.
Evet.
İstanbul'un yolları, vatandaşımızın yol konforu bizim için birinci öncelik. Bu yüzden elimizden geldiğince çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Sizin de söylediğiniz gibi oldukça zor bir iş yürütüyorsunuz. Ben burada izleyicilerimizin İsfalt'ın kapsamını tamamen öğrenmesi adına sizlere şu soruyu sormak istiyorum. Faaliyet gösterdiğiniz alanlar tam olarak nelerdir? İSFALT tam olarak ne yapıyor?
İsfalt'ı şöyle söyleyelim. 3 tane ana faaliyet alanımız var esasda. Hepimizin bildiği asfalt işi. 4 tane büyük fabrikamız var. Bu 4 büyük fabrikamızda yıllık 5 milyon ton kapasitemiz var. Ama bunların yanında biz Büyükşehir Belediye'mize aynı zamanda kışla mücadele hizmetlerinde de destek veriyoruz. Üçüncü işimiz de bu bize son 2,5-3 yılda katılan bir iş mecrası diyelim. Madencilik işine de girmiş bulunmaktayız. Sultan Gazi'de iki bölgede maden işletmelerinde ortağız. Çalışmalarımız hızla devam ediyor. Agrega üreteceğiz.
Bahsettiğiniz işlerin hepsi birbirinden önemli ama ben şu anda asfaltın üzerinde durmak istiyorum. Çünkü günlük hayatımızda konforumuzu doğrudan etkiliyor. Bu alanda yaptığınız çalışmaları detaylı bir şekilde sormak istiyorum.
Evet.
Yürüttüğünüz ihaleler, aldığınız ihaleler, tam olarak neler yaptığınız ve İstanbullulara nasıl fayda sağladığınızı bizlere anlatabilir misiniz?
Tabii ki. Başta söylediğim gibi 4 tane İstanbul'un 4 yanına ayrılmış 4 tane fabrikamız var. Bu fabrikalarımız ilki 36 yıl önce kurulmuş. Şu anda da 4'ünde de sorunsuz çalışmaya devam ediyoruz. Hatta bu fabrikaları ayakta tutmak ve İstanbul'a daha doğru hizmet vermek için hepsinde yenilemelere, bakımlara hiç ara vermeden devam ediyoruz. Bizim işimiz asfalt üretmek. Asfaltın şu anda en büyük asfalt üreticisi Türkiye'de biziz. İstanbul'da asfalt yatırımı hiçbir zaman bitmeyecek, bitemez. Devamlı çalışıyoruz. Fabrikalarımız ayakta. Bunun yanında uygulama işlerimiz de var. Sahada uygulama işini de alıyoruz. İhalelere giriyoruz. En büyük tabii ki iş ortağımız elbette ki Büyükşehir Belediye'miz. Hiç ara vermeden devamlı asfalt Serimine devam ediyoruz. Hem üretiyoruz hem seriyoruz. Kışın da dediğimiz gibi ikinci işimize, kışla mücadeleye geçiyoruz.
Peki o zaman sizlere şu soruyu da soralım. 2022 yılını tamamlamak üzereyiz. Neredeyse senenin sonuna geldik. Bu yıl içinde yaptığınız çalışmalardan bizlere bahsedebilir misiniz? Şu anda yürüttüğünüz çalışmalar ve 2023'e uzayacak çalışmalar hakkında bilgi verirseniz çok sevinirim.
Tabii ki. Tabii ki. Geçtiğimiz yıl büyük bir ihale aldık Büyükşehir Belediye'mizden. Ne yaptık? Bir önceki yıla göre %169, %170 gibi asfalt üretimimizi arttırdık. Yaklaşık 1,5 milyon tonun üzerinde üretim ve serim işi yaptık. Çalışmalarımız asfalt kısmında bu durumda devam ediyor. Ama bitmeyecek. Muhtemelen Mart ayı ile birlikte, Mart'ın sonu ile birlikte tekrar sahalara geri döneceğiz son sürat.
O zaman buradan bu bilgiyi de almış olduk. Aslında sizler kapasitelerinizden kısaca bahsettiniz ama ben bunun üzerinde biraz daha durmak istiyorum.
Tabii.
Bizlere İsfalt'ın kapasitelerinden bahsedebilir misiniz ve bunun yanında yatırımlarınızı da öğrenmek istiyorum.
Şöyle söyleyeyim, 4 fabrika yıllık 5 milyon ton üretim kapasitemiz var. Bunu arttıracak mıyız diye sorarsanız şu anda bu değerin üzerine çıkmayı planlamıyoruz. Şu an yaptığımız yatırımlar yenileme faaliyetleri olacak. Zira dediğim gibi 4 fabrikada 10 tane plantimiz var. Bu 10 plant'i tek tek yenileyeceğiz. Önceliği Mahmut Bey'e veriyoruz. Mahmut Bey'e yepyeni bir plant kuracağız. Çevre düzenlemelerini yapacağız. Daha çevreci bir plantte, daha enerji verimliliği çok çok daha yüksek olan, en önemlisi karbon emisyonu çok düşük olan bir plantle işimize başlıyoruz, yatırımlarımıza başlıyoruz. Akabinde tüm noktalarda bunu yapacağız.
Burak Bey, İsfalt'taki göreviniz çok taze sayılır. O yüzden sizlere bu soruyu sormak istiyorum. Göreve geldiğiniz andan şu ana kadar geçen süreçte en çok hangi konuya öncelik verdiniz?
İşin doğrusu en önemli konumuz bizim karbon emisyonu. İklim değişikliğine karşı mücadelede sonuna kadar varız. İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu konuyu zaten ilk 5 önceliği içine almış bir kurumdur. Biz iklim değişikliğine karşı elimizden ne geliyorsa yapacağız. Burada da bize çok iş düşüyor çünkü asfalt evet hayatımızın bir parçası, üreteceğiz, sereceğiz, uygulayacağız. Ancak karbon emisyonlarında çok istediğimiz değerlerde değiliz. Karbon emisyonunu düşürmek için de birinci projemiz, bizim en önemli projemiz şu anda recycle, geri dönüşüm. Dünya ile birlikte bu işin üzerine inanılmaz Ar-Ge çalışmaları yapıyoruz. Artı dışarıdan akademik destek alıyoruz. Göreceksiniz yakın zamanda inanılmaz geri dönüşümde öne çıkacağız.
Umarım.
Fark yaratacağız, eminiz.
O zaman bu Ar-Ge çalışmalarını bizler için biraz detaylandırabilir misiniz?
Tabii ki bizim çok deneyimli bir kadromuz var. Ar-Ge çalışmalarında biliyorsunuz en önemli unsurlardan biri laboratuvar.
Tabii ki.
Türkiye'de TSE tarafından akredite tek laboratuvar bizde. Laboratuvar yatırımlarımızı hiç durdurmuyoruz. Saha yatırımlarımızı hiç durdurmuyoruz. Akademik desteği hiçbir zaman bırakmıyoruz. Zira dünya bu konu üzerinde çok iyi çalışıyor. Hem akademikten destek alıyoruz, akabinde biz de gerekli gördüğümüz her yatırımı yapmaktan hiç geri durmuyoruz.
Hazır yatırımlara değinmişken biraz da iş makinesi yatırımlarınızdan bahsedelim mi?
İş makinesi tarafında şöyle zor bir süreçten geçiyoruz biliyorsunuz. Bu sebeple bu yıl belki asfalt tarafında iş makinesi sadece yeni bir plantle başlayacağız yatırımımıza. Hatta aldık, alımını vesairesini bitirdik. Fakat sahada kışla mücadelede 20 adet yeni araç alıyoruz. Bu araçları niye alıyoruz? Geçtiğimiz kıştan bir ders aldık. Bu da şu, ne yaparsak yapalım vatandaşlarımız haliyle yollarda yakalanabiliyor kar yağışlarına.
Evet.
Bazı vatandaşlarımız maalesef ki maalesef araçlarını bırakıp çıkıyorlar, evlerine yürüyerek geçiyorlar. Ama bu bırakılan araçlar bizim en büyük problemimiz oldu. Zira arkada iş makinemiz olsa dahi önünü açmadıktan sonra hiçbir şey yapamıyoruz. Bu amaçla 20 tane yeni vinç aldık, yeni çekici aldık. Özel çekiciler bunlar. Bu özel çekiciler belirlediğimiz bölgelerde konuşlanacak ve bırakılan araçları bir şekilde kenara çekeceğiz. En azından trafiğin akışını sağlamak için.
Peki Burak Bey, hazır kış mevsimine ve aldığınız önlemlere değinmişken bu kışa nasıl giriyorsunuz? Kaç makineye yatırım yaptınız ve kış mevsiminde neler yapacaksınız tam olarak?
Sizin de bildiğiniz gibi artık Aralık ayının içindeyiz. Biz bütün hazırlıklarımızı bitirdik. Yaklaşık 650 araçla sahada olacağız. Bu sadece İsfalt'ın desteği bu arada. Bütün Büyükşehir Belediyesi çatısından bahsetmiyorum. İSFALT için söylüyorum. Yaklaşık da 1200'ün üzerinde personelle sahada olacağız. Geçmiş yıla göre ne fark etti derseniz %20-25 sayıları arttırdık. Çok daha fazla noktada, çok daha küçük turlarla kar çalışmalarını yapacağız.
Gördüğümüz gibi sizin de anlattığınız üzere çok fazla yatırım, çok fazla çalışma var. Az önce de söylediğim gibi 2022 yılı neredeyse bitti. Ama elbette ki 2023 ile ilgili planlarınız vardır. Bizlere bu planları anlatabilir misiniz?
2023 ile alakalı tabii ki yine bahsettiğim gibi tesis yatırımlarımızı durdurmayacağız. Bakımlarımızı durdurmayacağız. En önemlisi Ar-Ge çalışmalarımızı hiç durdurmayacağız. İstanbul halkının daha konforlu, daha güzel yollara kavuşması için elimizden geleni yapacağız. Mesela bunları bir örnek yaptık. Ben isterim ki belki de test ettiniz. Maltepe ile Kozyatağı arasındaki sessiz asfaltımızı test ettiğinizi düşünüyorum.
Evet.
Modifiye bir asfalt kullandık orada. Aracınız oraya o asfaltı da indiği anda sessiz bir sürüşe sahip olacaksınız.
Evet Burak Bey, İstanbullulardan ve onlara sunduğunuz konforlardan bahsettik. O zaman ben size şu soruyu sormak istiyorum hemen bunun ardından. Kendinizi diğer şehirlerdeki kurumlarla kıyasladığınızda İsfalt'ı tam olarak hangi konumda görüyorsunuz?
İSFALT, övünerek söylüyorum ki asfalt konusunda lider. Hem üretimiyle hem kapasitesiyle hem personeliyle, deneyimiyle kesinlikle sektörün lideriyiz. Ayrıca Ar-Ge'ye eminim ki şirketimiz gerekli önemi veriyor. Bunu ilerleyen günlerde de göreceksiniz zaten. Lideriz.
Evet Burak Bey, bizler de sizler aracılığıyla İsfalt'ın çalışmalarını izleyicilerimize aktarmış olduk. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Tabii ki bu güzel şehrin yollarını en güvenli, en konforlu hale getirmek için elimizden geleni yapacağız. Vatandaşlarımıza güzel bir kış diliyoruz. Umarım sorunsuz bir kış geçiririz. Bahar aylarında da fabrikalarımızı tekrar devreye alır, vatandaşımıza en iyi hizmeti sunarız.
Evet, bugün Burak Bey ile İsfalt'ın faaliyetleri hakkında konuştuk. İstanbul ve İstanbullular için yaptıkları çalışmaları hepimiz gözlerimizle görmüş olduk. Verdiği bilgiler için Burak Bey'e tekrar teşekkür ediyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere.